Herkese merhaba. Ekotek Isı Teknolojilerinden Ömer ben. iki bin dört yılından beri endüstriyel alanda buhar kazanı, kızgın yağ kazanı, sıcak su kazanı üretmekte olan şirketimizin tanıtımını sizlere yapacağız bugün. E, şirketimiz uzunca bir süre faaliyet göstermekle birlikte, yurt dışında faaliyet göstermekle birlikte, yurt dışında da faaliyetlerini devam ettirmektedir. Şu ana dek yirmi altı ülkeye ihracatlarımız bulunmaktadır. Tabii sizlerin aklında ürettiğimiz ürünlerle ilgili bazı sorular bulunmakta. Bu soruları cevaplandırmak için teknik arkadaşımız Yunus Ökmen'le beraber bir buhar kazanımızın tanıtımını sizlere gerçekleştireceğiz. İyi izlemeler dilerim. Herkese yeniden merhaba. Biraz önce dışarıda sözünü ettiğimiz buhar kazanlarımızdan bir tanesi karşınıza durmaktadır. Bununla ilgili Yunus Bey size bilgi verecektir. Söz Yunus Bey'de. Buyurun Yunus Bey.
Teşekkürler Ömer Bey. Merhabalar. Ekotek Isı Teknolojilerinin üretmiş olduğu Fırtına Serisi adlı e, buhar kazanımız arkamızda bulunmakta. Bu buhar kazanının e, ısı yüzeyi yüz yirmi beş metrekare olup e, beş ton saat buhar üretme kapasitesine sahiptir. Ayrıca bu buhar kazanı e, operasyonel yani çalışma basıncı sekiz bardır. İsterseniz burada e, buhar kazanını önce görmeden önce size bir P L C kontrol panosundan biraz bahsetmek isterim. Ömer Bey de e, bana eşlik ederse sevinirim.
Memnuniyetle, çünkü orada sormak istediğim bazı sorular olacak size. En azından nasıl kullanılacağı konusunda bilgi sahibi olalım. Buyurun.
Buyurun. Buhar kazanımızın P L C panosu e, delta ekrana sahip buradaki. E, ana ekranı bu şekilde e, bulunmakta. E, bu çalışma sayfası, alarm sayfası ve ayarlar sayfasından oluşmaktadır. Ana ekranı da bu şekilde olmaktadır.
Peki Yunus Bey, e, şimdi burada gördüğüm üzere kelimeler Türkçe yazıyor. Biz bu kazanların ihracatını gerçekleştiriyoruz. Bu kazanlar gittiği ülkeye göre dil seçeneklerine sahip olabiliyor mu?
Tabii, e, bu her ülkenin e, kendi diline ait opsiyonel olarak bir seçeneğimiz bulunmakta. Ana ekranda da gördüğünüz gibi burada, e, İngilizce ve Türkçe seçeneklerimiz bulunmakta. E, İngilizce seçenekleri seçtiğimizde yazıların tamamıyla İngilizce şeklinde olduğunu, e, ve Türkçe olduğunda, e, bu şekilde Türkçe'ye dönüştüğünü görebilmekteyiz. Eğer müşterimiz talep ederse, e, üçüncü dil olarak opsiyonel olarak seçimini verebiliyor. Çalışma sayfasına buradan ulaştığımızda ana ekranda, e, bütün bilgileri görebiliyoruz. Buhar kazanının, e, çalışma sıcaklıklarını, çalışma basıncını ve baca sıcaklıklarını anında buradan takip edebiliyor. Ayarlanan set değerleri, bas-, bar değerleri, okunan değerler bu şekilde görünüyor. Ayrıca brülör çalışma esnasında brülörün, e, aktivasyonu, e, belirtiliyor yeşil bir, e, butonla ve pompaları çalıştığı zaman da yeşil bir butonla çalıştığını görebiliyoruz.
Peki e, şimdi sormak istediğim size, Bu çalışan aksesuarlardan bir tanesi arıza yaptığında veya da bar derecelerinde bir sıkıntı olduğunda bir alarm sistemi var mı?
Tabii. Ee, burada da şöyle Ömer Bey, <clears throat> alarm sayfası dediğimiz bölüme ulaştığınızda hangi e, alarmın olduğunu detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Alarmı e, sıfırlayabilir veya susturabiliyorsunuz. Şu anda zaten kazan su seviyesi düşük şeklinde bir alarmımız var. Ana sayfaya geldiğimizde burada aynı zamanda alarm sustur ve dönen e, sesli ve görsel uyarı ikazımız bulunmakta e, pano üzerinde. Sustur dediğimizde şu anda alarmın durduğunu, e, çalışmaya hazır olduğunu görebiliyoruz.
Peki e, panomuza baktığımızda bir de L C D ekranın altında bulunan bir bölme daha görüyoruz. E, bu ne işe yarıyor acaba?
E, bu e, L C dört yüz kırk e, Atek'in üretmiş olduğu Smart seviye kontrolü dediğimiz ürünler bizim buhar kazanlarımızda standart olarak kullanıyoruz P L C ekranlarda. Burada e, kazanın su seviyesini, e, pompanın çalışma ve e, e, durumlarını görüyor. Kazanda yüksek seviye e, su seviyesi bulunduğunda buradan alarmlarını görebiliyoruz.
Yani L C D pano ve bu cihaz e, birbirine bağlantılı mı çalışıyor peki?
Tabii ki, tabii ki. Aynı zamanda buhar kazanın içinde bulunan ko-, seviye kontrol çubuklarını e, dijital e, iletişim kurarak e, panel üzerinde e, arızalarını rahatlıkla görebiliyor ve aynı zamanda ko-, e, tekli olarak kontrol edebiliyor.
Son olarak burada acil durum butonu gibi bir buton e, bulunmakta. Bunun ne işe yaradığı konusunda bir bilgi.
Tabii e, standart bir e, uygulama. Bütün buhar kazanlarında acil e, stop butonu olmak durumunda. Acil bir durum olduğunda e, üzerine bir kez basmayla e, hemen alarmın devreye girdiğini rahatlıkla, evet, rahatlıkla görebiliyoruz.
Şu an L C D ekranda zaten görebiliyoruz. E, panomuz bittiyse e, kazan diğer aksesuarlarıyla, aksesuarlarıyla alakalı da bazı sorularım olacak size.
Tabii buyurun devam edelim.
Peki kazanımızda üst kısımda görmüş olduğumuz bazı cihazlar var. Bunlar nedir, ne işe yarar? Bilgilendirebilir misiniz bize?
Tabii bu, e, Fırtına serisi buhar kazanlarımızda üst seviye kontrol, e, kolektörü dediğimiz alanda e, manuel olarak basınçları görebileceği iki tane manometremiz bulunmakta. E, ayrıca Danfoss dediğimiz basınçları dijital ve e, manuel olarak kontrol eden e, cihazlarımız bulunmakta. Aynı zamanda dijital olarak ko-, kontrol eden transmitterimiz bulunmakta. E, bu buhar kolektörünün üzerinde e, brülörün emniyetini sağlayan transmitter ve e, kazanın e, buhar sıcaklığını görebilen bir tane de P T yüzümüz bulunmakta.
Peki e, yan kısımda görmüş olduğumuz bazı kolektörler var.
Hı hı.
E, bunlar nedir, ne işe yarıyor? E, bizi bilgilendirirseniz sevinirim.
Tabii. E, şimdi standart olarak buhar kazanlarında bulunması gereken ve e, C e, sertifikasının da olmazsa olmazı standartlar gereği iki tane su seviye e, kolektörü bulunmakta. Yani yan seviye kolektörü dediğimiz E, görsel olarak e, su seviyesini takip edebileceği manyetik seviye göstergeleri iki adet bulunmakta. Aynı zamanda e, kolektörün içerisinde bulunan su seviyesini e, düşük, orta e, ve yüksek alarm se- seviyesinde kontrol eden elektronik e, seviye elektrotlarımız bulunmaktadır. Bu e, kolektörlere bağlı da dip blöf hattımız bulunmaktadır. Burada herhangi bir e, dip blöf yapılmak e, istendiğinde zaten günde en az e, üç defa ve dört defa e, dip blöf yapılmak durumundadır. E, buradan e, blöfle yaparak, tahliye ederek içindeki buhar kazanının içindeki kimyasal maddeleri veya çökelmiş e, istenmeyen maddeleri dışarıya atılmak için kullanılmaktadır.
Yunus Bey, e, kazanın üstüne çıktık. Şu an kazanın üstünde bulunmaktayız. Ve burada bir takım bazı yine araç gereçler var. E, bunların ne olduğu hakkında bizi bilgilendirmenizi istiyoruz. En baştan en sona doğru bize tarif ederseniz seviniriz.
Tabii. Kısaca anlatmak gerekirse üst seviye bu, e, kolektörünü aşağıda da bahsetmiştik. E, bu alanın arka taraftan görünüşü. E, bu üst seviyede buharın kontrolünü sağlıyor manuel ve dijital olarak. E, ayrıca bu, e, bu ana buhar çıkışı e, denge pistonlu bir vana olmak durumunda. Zaten ki işletmemiz olarak sürekli bu konulara özellikle dikkat ederek e, denge pistonlu bir e, buhar çıkış vanası kullanmaktayız. Ayrıca burada e, temizleme ve adam deliği contası ve adam deliği bulunmakta. E, kazanın içerisinde var olan temizlenmesi gereken noktaları buradan e, tabii kazan durdurulduktan sonra gerekli güvenlik önlemleri alındıktan sonra bunlar sökülerek e, içindeki temizliği ve bakımı yapılmakta. Ayrıca burada e, üçüncü bir e, buhar e, su seviye e, kontrolcüsü bulunmakta. E, bu kazana ait has olarak üç, üç tane var. Normal şartlarda iki tane kullanılıyor. Fakat bu buhar kazanına özel olarak, olarak üç tane e, ayrı su ve buhar e, emniyet kontrol sistemi tasarlamış bulunmaktayız. Aynı zamanda da burada küçük bir e, vida gibi duran e, vakum kırıcı dediğimiz e, malzemedir. Buhar, kazan, buhar kazanının içinde var olan suyun ani boşalmalarında e, vakum kırıcı devreye girerek e, kazanın içeriye çökmesini engelleyecektir. Burada da aynı zamanda standartlar gereği iki tane emniyet ventili kullanmak durumundayız. Bu mekanik sistemdir. Tüm emniyet sistemleri devre dışı kaldığında bu sistem en son olarak e, aşırı basıncı buradan tahliye etmektedir.
Ee, Yunus Bey, şimdi tekrardan kazanın aşağısına indik ve burada iki tane pompa bizi karşılamaktadır. Ee, bunlar ne işe yarar ve de neden iki tane, bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii. E, standartlar gereği e, ürettiğimiz tüm buhar kazanlarında iki adet e, su besleme pompası kullanmaktayız. Zaten e, Bu su besleme pompalarının bir tanesi yedek, bir tanesi ana şeklinde dizayn edilmiştir. E, tabii yine standartların gereği bu sistemlerin e, birçok üretici tarafından yapılmasa bile gerçekten lisanslı üreticiler, yani sertifikalı üreticiler tarafından çift olarak tasarlanır. Bu pompalar kazanın basıncına göre e, seçilir. E, eğer e, bir pompanın e, çalışmasını istediğinizde hangi pompanın çalışmasını istediğinizde o e, yöndeki vanaların açık, diğer e, pompanın da kapalı pozisyona getirmeniz yeterli. Buradan ana su beslemesi veya kondens tankından alan suyu kazana göndererek kazanı sürekli bir su beslemesi yapmaktadır. Buhar kazanında pompalar çok ehemmiyetli, çok önemli noktalardan birisidir. Çünkü eğer e, buhar kazanı susuz kalırsa patlama riskine sebebiyet verir. Burada da zaten P L C kontrol paneli üzerinde bunlar dijital olarak kontrol edildiği için e, herhangi bir suyla ilgili kesinti veya su dolmaması durumunda brülör aktif olmaz ve e, P L C kontrol paneli e, kazanı çalıştırmaz.
Evet, şimdi de kazanımızın en önemli parçalarından bir tanesi olan yakıcı sistemde deniliyor sanırım buna.
Evet.
E, brülöre geldik. Brülör ne işe yarar? E, nasıl bir özellikte olmalıdır? Bize biraz bahsederseniz sevinirim.
Tabii endüstriyel buhar kazanlarında olmazsa olmaz yakıcı sistemlerinden brülör e, sistemi bu şekilde görünür. E, bu buhar kazanının e, hangi yakıt tipini şeklinde çalışması gerektiği konusunda e, size bir alternatif sunar. E, işletmemizde hem doğalgazlı hem çift yakıtlı, dizel, fuel oil e, brülörlü buhar kazanları üretmekteyiz aynı zamanda. E, brülörlerin en büyük özelliklerinden bir tanesi e, buhar kazanına e, gerekli olan enerjiyi sağlayarak e, su e, suyun e, faz değiştirerek buhar haline dönmesine e, sebebiyet verir. Bu da bizim birçok e, işimizi kolaylaştırır. Otomatik yanma sistemlerinden oluşur, otomatik kontrol sistemlerinden oluşur. Ee, örneğin buradaki bulunan bir buhar kazanının e, doğal gazlı çalışan e, bir brülör versiyonu. E, bunun markaları fark etmeksizin birçok markada bulunmakta. E, bu bu e, brülörlü e, bir kazanın e, en büyük e, parçalarından ve en önemli parçalarından bir tanesidir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda kızgın yağ kazanlarının tanıtımını sizinle paylaşacağız.
Evet.
İzlediğiniz için çok sağ olun. Yunus Bey çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ömer Bey.
İyi günler dileriz.